Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni sızdırılan Sonic başlığından bahsedeceğim. Bu yeni başlığımızın adı zaten başlıkta da gördüğünüz gibi Sonic Frontiers. Peki şimdi ne bu Sonic Frontiers? Nereden sızdırıldı? Ne için kullanılacak? Şimdi öncelikle bizim <laughs> yaklaşık beş aydan beri, yani Sonic Central'dan beri adlandırdığımız şu oyun var ya, ha. Biz bunu nasıl adlandırdık? Sonic Rangers diye. Çünkü sızıntılar bunu söyledi. Ama şu anda Sega Sonic Frontiers markasını satın aldı arkadaşlar. Yani tescilledi. Bu yani bu sızıntı olayı daha önceki yıllarda da olmuştu. Mesela Sonic Unleashed, Sonic Colors ve Sonic Lost World ticari markalarını tescil ettirdi. Ve her biri o gün tekrar duyurulmadan kısa bir süre önce sızdırıldı. Yani Sonic Unleashed, Sonic Colors ve Sonic Lost World'un isimleri, markaları da daha önceden sızdırılıyor. Ve yani ondan sonra da duyurulmaya başlıyor. Şu anda bu isim sızdırıldı ve yakında bir duyuru alabiliriz. Bazıları yıl sonundan önce trailer görebiliriz diyorlar ama e, yani bilmiyorum, şimdi kesin bir şey de söylemeyeyim ama ismi artık Sega aldığına göre yani Sonic Prime gibi şu şekilde bir gönderi yayınlayabilirler bence. Bazı fanlar şöyle söylemiş: tamam kardeşim, Sonic Frontiers ismi alındı güzel ama bunun iki bin yirmi ikideki oyun ile kullanılacağı ne malum. Şimdi başka şeylerde de kullanabilirler demiş ama şu an gizemli olarak bırakılan ve açıklanmayan tek şey şu. Ekranda gördüğünüz yani. Sonic Frontiers, Sonic sınırlar yani. Sınırları mı aşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz abi? Bir şey değil mi? Şu oyun için Sonic Frontiers ismi bence çok güzel. Sonic sınırlar. Ben çok yakıştırdım ve kulağa da çok hoş geliyor gerçekten. Rangers'tan daha iyi. Yani şimdi bu fanlar da haklı abi. Başka bir, belki başka bir oyun üzerinde çalışıyorlar ama bundan hiç haberimiz yok. Belki onda Frontiers ismini kullanacaklardır. Bunları bilemeyiz ama hiç değilse şu isim aklımızın bir yerinde bulunsun yani. Artık mesela ben Rangers, ben nasıl sesleneceğim abi buna? Rangers mı diyeceğim, Frontiers mı diyeceğim? Bunu karar veremedim şu anda, dur. Ama işte ise Frontiers dediğimiz zaman şaşırmayın yani. Mesela adam gitmiş yorum yazmış ki Sonic Prime neydi? Yani o kadar video çektik kardeşim. Hiç değilse Sonic Frontiers dediğim zaman aklınızda şu bir canlansın. Şu anda ben de kesin bir şey bilmiyorum çünkü. Yani herkes şu anda bu oyunun ismi için Sonic Frontiers'ı düşünüyor. Sega şimdi Japonya'da Sonic Frontiers'ın ticari markasını aldı ve birçok kişinin bunun Sonic ekibinin bir süredir üzerinde çalıştığı yeni duyurulmamış Sonic projesi olduğuna inanmasına neden oldu. Yani başka projeler mi var? Bir gelecek... E, o ne lan? Kapı çarptı. <laughs> Dizimiz var Sonic Prime, filmimiz var Sonic Movie iki.
E, ve gizemli bir oyunumuz var. Bu kadar. Ve Sonic Team bu yıl Mayıs ayında yeni bir Sonic the Hedgehog projesi üzerinde çalıştıklarını ve gizemli yeni oyun hakkında herhangi bir şey açıklamadığını duyurdular. Biraz yanlış bir çeviri. Artık yeni Sonic oyununun adı Sega'da kesinleştiğine göre belki de sonunda ne olduğuna dair kesin bir şeyler alabiliriz diye bir metin yazmışlar, okumak istedim. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Şu yeni başlık sızıntısını sizlere anlatmak istedim. Ve sizce hangisi şu oyun için daha iyi? Sonic Rangers mı yoksa Sonic Frontiers mı? Evet, fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.